Hareket Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi sizi Cumhurbaşkanlığı adayı olarak uzlaştılar. Sizin değerlendirmeniz nedir?
Yani bu her şeyden önce en önemli şey büyük uzlaşmanın
Efendim kameraya doğru. Geri çekelim.
gerçekleşmiş olmasıdır. Yani Türkiye'de eski iki çok köklü siyasi partinin, farklı düşünceye sahip iki siyasi partinin uzlaşmış olması Türkiye'de demokratikleşme sürecinin çok önemli ileri bir adımdır.
Evet efendim.
Mesele şahsımla ilgili olmanın ötesinde uzlaşmanın bizatihi mühim bir gelişmedir ve uzlaşmanın konusu olan Cumhurbaşkanlığı makamına aday gösterecek insanın profili ile ilgili hangi vasıflarda olması gerektiği ve neler yapması gerektiği hususundaki uzlaşma.
Şöyle kaysana biraz. Efendim kameraya doğru.
Ve bu iki partinin sağladığı uzlaşmanın arkasındaki daha geniş mütabakat çok önemlidir. Şahsımla ilgili tarafı
Kaçtan sonra?
bence ikinci derecede önemlidir. Benim söyleyeceğim, şu safhadaki söyleyeceğim, bu anlayışta olanları tebrik ediyorum bir Türk vatandaşı olarak ve bununla muhatap olan bir insan olarak bu teveccühlerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum.
Özkan abi durdur.
Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi içinde
Abi şöyle gelsene bize doğru.
Buyurunuz.
sizin şahsınızla ilgili
Şöyle gel. Kenara.
Gelin de şöyle.
Şöyle gelsene, şöyle kenara gel.
Evet.
Oğlum Mustafa abi çektiyse artık o tarafa kayalım.